Ters taraf. Yukarı doğru. Aşağı doğru. Sağ kolu tam böyle yüzüyormuş gibi bir daire yapıyoruz. Herkes önce öne doğru yapsın. Eklemi önce normal çalışıyor. Ters dönsün. Geriye doğru. Çevirdiğimiz kolu şimdi ters yönde çekiyoruz. Tersi uzattım. Dirsekten çekiyoruz. Aynı kol sırtınıza değmeye çalışın. Dirseğinizi de geriye doğru itebilir. Şöyle. Bıraktık. Sol kol öne doğru önce. Geriye. Tamam. Yine çekiyoruz. Arkada. Bırak.
Buyurun kaymakam. Evet, bugün İstanbul'da olağanüstü güzel bir hava, harika bir pazar günü. E, aklımıza ilk gelen şey bisiklete binmek oldu. Yeşilay e, Spor Kulübümüz ve belediyemizin işbirliğiyle düzenlenen e, bir bisiklet parkurunda bugün birlikte olduk. Ama gerçekten de ülkemizin birçok yerinde şu an çok soğuk ve kar yağışı var. Ama İstanbul, İstanbul'un da en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Pendik'teyiz. Karşıda burada muazzam bir Pendik şehri. Ee, çok teşekkür ediyoruz Yeşilay Spor Kulübümüze bu bisiklete binmenin farkındalığını bize yaşattığı için belediyemize de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Güzel bir parkur. Bunu zaman zaman e, tekrarlayalım. Değerli basın mensuplarımızı da görmek isteriz bisikletin üzerinde. Sedat Bey, Yalçın Bey, sizleri de inşallah.
Kiralayacak bisiklet kalmadı.
Bana yazdırın, ben önce şey yapayım. Tamam.
Bisiklet kalmamış.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Yeşilay varsa hayat var.
Az önce
Evet.
Tamam mıyız? Bütün pazarı burada geçirmeyelim.